Kargo tanımları. Kargo tanımlarına bastık ve ekranın üzerinde 3 adet genel buton olduğunu görüyoruz. Liste yenile, yeni kargo şirketi ekle, seçili kargoyu sil. 4 adet kargo şirketi listelendiğini görüyoruz. Buradaki istediğiniz kargoyu aktif, pasif yapabilirsiniz. Varsayılan olarak seçebilirsiniz. Varsayılan olarak seçtiğiniz kargo en üstte görüntülenecektir. Bunu göstermek istiyorum. Ana ekranımıza gittik. Sayfamızı yeniledik. Evet, bir tane ürün seçelim. Diyelim ki HP Presario seçtik. Ürünümüz bir tane sepete ekledik. Sipariş vere bastık. Her şey mükemmel gidiyor. Devam bastık. Evet. Burada fatura adresimizi, teslimat adresimizi girdikten sonra devam butonuna tıkladıktan sonra ödeme seçeneklerinde kargo en üstte gelecektir. Yani müşterimiz burada varsayılan olarak seçtiğiniz kargo en üstte müşterimize en üstte görüntülenecektir. Dilerseniz yeni kargo şirketi ekleyebilirsiniz. Kargo şirketimize resim koyabilir. Adını. Belli bir fiyat aralığından sonra kargo bedava buradan belirtebilirsiniz. Mesela 1000 TL'den sonra ve 1000 TL ile 2000 TL arasında yapılan alışverişlerde kargo bedava. Kapıda ödeme ücreti. Yapılan alışverişin ödeme seçeneklerinden kapıda ödeme olarak seçen müşterimiz kapıda ödeme fiyatını biz burada 10 TL diye belirttiğimizde artık müşterimiz kapıda 10 TL kapıda ödeme ücretini ödeyecektir. Dilerseniz buradan sırasını belirleyebilirsiniz. Açıklaması aktif pasif olmasını buradan sağlayabilirsiniz.
KG/desi aralığı uygula. Sizin kargo şirketiyle yaptığınız anlaşmaya bağlı olarak burada KG desi arasını tıkladığınızda alttaki ekranda bazı bilgilerin değiştiğini göreceksiniz. KG desi arası artı yeni ücret bilgisi ekle bastığımda artık alt desi miktarını, üst desi miktarını, birinci bölgeye şu kadar fiyat, ikinci bölgeye şu kadar fiyat, üçüncü bölgeye şu kadar, dördüncü bölgeye şu kadar diye kendiniz burada özellik belirtebiliyorsunuz. Başta da anlattığım gibi kargo ile yaptığınız anlaşmaya göre burada kendiniz değer verebiliyorsunuz.